Çok mu güzel oldu?
Evet.
Peki, Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Yenilenmiş bir telefon alıyoruz. Yenilenmiş telefonlar nelerdir? Bu yenilenmiş telefonlar, cihazlar ne işe yarıyor? Bize ne gibi faydaları var? Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca yenilenmiş bir telefon aldım. Modelimiz iPhone sekiz Plus ve bu iPhone sekiz Plus iki bin yirmi üç yılında kullanılır mı ona bakacağız. Öncelikle neden bir iPhone sekiz Plus aldığımdan bahsedeyim. Beni bilirsiniz, kanalımda zaten genelde yurt dışı cihazların tanıtımını yapıyorum özellikle. Neden? Çünkü uygun fiyatlı oluyorlar. Ayrıca genelde ben sıfır cihaz aldığımı hatırlamam gerçi telefonda. Çünkü uygun fiyatlı oluyorlar genelde ikinci eller. O yüzden de daha çok ikinci ellere yöneliyorum. Burada da ikinci bir hattımız için bir cihaz gerekiyordu ve sıfır mı alayım, ikinci el mi alayım yoksa yenilenmiş bir cihaz mı alayım diye böyle düşünürken yenilenmiş cihaz kısmında karar kıldık. Neden yenilenmiş cihaz aldım ondan bahsedelim. Yurt içi bir kere arkadaşlar, özellikle bir iPhone alacaksanız ve sıfırına paranız yetmiyorsa, ki gerçekten sıfırı pahalı oluyor arkadaşlar. Sıfırına paranız yetmiyorsa iPhone'ları yurt içi tercih etmeniz gerekiyor. Yurt içinde de ikinci eller tabii ki de alınabilir ama ikinci ellerde hep bir soru işaretlerimiz oluyor. Bir şeyleri değişmiş mi? Değişen şeyler iyi parçalarla değişmiş mi? Veyahut I M E I'sinde bir sıkıntı var mı? Yok mu? Benden önceki sahibi temiz biri miydi? Kullandığı telefonda değişik değişik uygulamalar var mı yok mu gibi soru işaretlerimiz olabiliyor. Yenilenmiş cihazlarda bu tarz soru işaretleriniz yok arkadaşlar. Tamamen sorunsuz, yani kafanız rahat alıyorsunuz. Bu ikinci el gibi gözükse de ikinci el değil, yenilenmiş, her şey tek tek kontrol ediliyor. Yenilenmiş bir cihaz ve on iki ay boyunca garantisi oluyor arkadaşlar. Yani kafanız çok rahat bu konuda. Aslında bu cihaz hani arıza verse de en azından gidebileceğin, danışabileceğin, garantiye alabileceğin bir yer var arkadaşlar. Burası önemli. Uygun fiyatı var. Uygun fiyatı şöyle arkadaşlar. İkinci elini gidip atıyorum yedi bin beş yüz liraya alacaksanız bunu da mesela sekiz bin beş yüz liraya alıyorsunuz. Yani ikinci el ve yenilenmiş cihaz arasında bin bin beş yüz lira oynuyor ki temiz bir ikinci el gerçekten neredeyse yenilenmiş bir cihazın fiyatına denk geliyor. Dediğim gibi yenilenmiş cihazın avantajı neydi ikinci ele göre? Tabii ki garantisinin olması ve karşınızda muhatap olması. Aynı zamanda bu cihazları taksitle de alabiliyorsunuz. on iki aylık bir taksit seçeneği var arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu taksit olayı bile zaten başlı başına bir tercih sebebi oluyor aslında benim için. Bu şekilde yenilenmiş cihaz tercih sebeplerimi sıralayabilirim. Özellikle yenilenmiş cihazı nereden aldım? Kutudan gözüktüğü gibi Getmobil'den aldım. Getmobil'de ülkemizde yenilenmiş cihaz satan firmalardan biri ve bu konuda bizzat devletin onay verdiği bir firma. Bu kısmı önemli arkadaşlar. T S belgeli bir firma olması gerekiyor özellikle yenilenmiş cihaz alacağınız yerin. Dolayısıyla Getmobil'de bu şekilde devletin izin verdiği bir firma, burası önemliydi bizim için arkadaşlar. Yenilenmiş cihazlar ihtiyaçlara göre belli parçaları yenileniyor ya da gerekli testlerden geçirilip e, sizlere satılıyor arkadaşlar. Yenilenmiş cihazlar ihtiyaçlara göre belirli parçaları yenilenmiş cihazlar oluyorlar. Yani cihazlar kullanıcıdan alınıyor. Bu arada siz de cihazınızı Getmobil'e satabilirsiniz. Böyle bir seçeneğiniz de var. Yani paraya çevirebiliyorsunuz. Yenilenmiş cihazlar ihtiyaçlara göre, hani cihazın ekranında sıkıntı vardır, ekran değişiyor. Pilinde sıkıntı vardır, pili değişiyor. Bu şekilde cihazlar aslında bir yenilenme sürecine giriyor. Getmobil'de tüm yenilenme süreçleri Ticaret Bakanlığı'nın lisansı altında gerçekleşiyor. Yani devletin onaylı, devletin onay verdiği bir firma oluyor aslında arkadaşlar ki burası çok önemli gerçekten. Bu yenilenme süreci içerisinde de cihaz kullanıcıdan alınıyor. Dediğim gibi gerekli testler yapılıyor. Değişecek parçalar varsa değişiyor. Önceki kullanıcıya ait bütün veriler tamamen sıfırlanıyor ve aslında elinize sıfırlanmış bir cihaz olarak geçiyor. Burası neden önemli? Yani önceki satıcıya ait verilerin tamamen silinmiş olması, sıfırlanmış bir şekilde size ulaşması neden önemli arkadaşlar? Biliyorsunuz ülkemizde değişik değişik şeyler olabiliyor. Yani sizden önceki kişi bu telefonu farklı yollarla kullanmış, farklı amaçlarla kullanmış olabiliyor. Değişik uygulamalar yüklemiş oluyor. Dolayısıyla ileride başınızın ağrımaması için bu kısım önemli. Yenilenmiş cihazları nasıl alabilirsiniz? Bundan bahsedelim. Getmobil'in web sitesi var. Bu web sitesine girip cihazlara detaylı bir şekilde bakıp satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar, yani online alışverişe girmek istemiyorsanız Getmobil'in mağazaları var. Bu mağazalara uğrayıp oradan da cihazları görerek alabilirsiniz. Şimdi artık iPhone sekize gelelim. Bu iPhone sekizi kutusundan açıyorum. Kutu şöyle arkadaşlar. Kutu çok fazla beğendiğim bir kutu gerçekten. Getmobil'in logosunun bulunduğu bir kutu. Hem Getmobil'in G'sini şurada e, simgeliyor hem de bir geri dönüşüm simgesi olarak da kullanılmış. Güzel, zekice bir kullanım olmuş arkadaşlar. Kutu dediğim gibi gayet güzel, şık ve sade bir kutu. Kutuyu beğendim. Kutu benden geçer not aldı arkadaşlar.
Kutuyu açtığımda bu arada kutu dolu dolu da geliyor, bilginiz olsun. Kutudan ne çıkıyor? Garanti koşulları, garanti belgesi çıkıyor. Bu şekilde. Devamında cihazımızla alakalı detaylı bilgilerin yer aldığı bir sertifika çıkıyor. Bu sertifikada cihazımızın I M E I'si yazıyor, modeli yazıyor. Mesela bendeki cihaz iPhone sekiz Plus yüz yirmi sekiz gigabayt Space Gray diye. Ayrıca yan tarafta bir kare kod var. Bu kare kodu okutarak telefonunuzdan cihazınızla alakalı bütün detaylara da ulaşabiliyorsunuz. Yani hangi testlerden geçmiş, hangi parçalar değişmiş hepsini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda kağıdın alt bölümünde değişen parçalarla ilgili bize bilgiler de verilmiş. Mesela benim cihazım ekranı değişmiş, sıfır bir ekranla değişmiş ve eşdeğer bir ekranla değişmiş. Aynı zamanda cihazımın pili değişmiş, yine eşdeğer sıfır bir pille değişmiş oluyor. Devamında bakım, onarım ve diğer işlemler bölümü var. Burada da genel bakım yapıldı, güncel yazılım yüklendi ibaresi yer alıyor arkadaşlar. Burası da yine önemli ve güzel. Bence bu tarz şeylerin çok şeffaf bir şekilde size iletilmesi gayet güzel. Burada cihazımızı çok güzel saran bir kutu tasarımı var. Şu şekilde gayet güzel bir şekilde kutudan çıkıyor. Bunu kenara alalım. Cihazımız burada, daha önce tabii açmıştım ben. Kurulumunu yapmıştım. Şöyle bir şarj aletimiz çıkıyor. Bir kablomuz var içerisinde. Kablo çıkıyor. Bir de sim iğnesi çıkıyor arkadaşlar. Yani cihazımız dolu dolu. Evet, gel gelelim iPhone sekiz Plus'ı neden tercih ettim ondan bahsedeyim. Birkaç tercih sebebim vardı. Bunu normalde sonda söyleyecektim ama başta söyleyeyim. Bir kere tasarımı çok güzel arkadaşlar bence. Hem tasarım hem kullanılan malzeme bence premium. Tabii ki tasarım konusu kişiden kişiye değişir ama bence güzel bir tasarımı var arkadaşlar. Yanlar metal, alüminyum. Arka tarafta bir cam var. Ön tarafı zaten hani bildiğiniz üzere cam. Dolayısıyla güzel bir tasarımı bulunuyor. Büyük ekranlı bir telefon tercih ettim. Neden büyük ekranlı bir telefon tercih ediyorum? Çünkü arkadaşlar az buçuk hani bilirsiniz sosyal medya işleri yapıyoruz ve ekranının büyük olması benim için önemli. Devamında arkadaşlar kamerası yine tercih sebeplerimden biri oldu. E, yıl olmuş iki bin yirmi üç, neredeyse altı yıllık bir telefon ve hala kamerası gerçekten iş görüyor. Mesela dört K altmış F P S video çekiyor. Yine aynı şekilde portresi gerçekten çok güzel bir portre. Neredeyse iPhone on birden daha iyi diyebileceğim bir portre çekimi var. Evet, tercih etmememiz için de bazı sebeplerimiz var ama onun da videonun sonunda değinelim. Evet, bu iPhone sekiz Plus yenilenmiş bir cihaz demiştik. Ben bu cihazı bir kontrol etmek istiyorum. Gerçi öncesinde ettim ama sizler için de bir daha kamera karşısında anlatmak istiyorum. Ekranında herhangi bir çiziğim bulunmuyor. Zaten arkadaşlar bu cihazları alırken Bu tarz detaylar size özellikle veriliyor zaten. Bu detayların hepsine hakim oluyorsunuz. Ekranda herhangi bir çiziğim bulunmuyor. Ekran tertemiz arkadaşlar. Arka kısma baktığımda arka kısımda da herhangi bir çizik, herhangi bir vuruk falan yok. Arka kısımda çok temiz. Yan çerçevelerime baktığımda ki burası alüminyum, çizilebilir, darbe alabilir ve burası gözükebilir arkadaşlar. Düğmelerimde herhangi bir sıkıntı yok. Düğmeler stabil, sorunsuz çalışıyor ki çalışmıyorsa zaten bunu belirtiyorlar. Evet, ses açma, kapama butonum, power butonum vesaire hepsi sorunsuz çalışıyor. Yan tarafta şöyle baktığımda darbe izi var mı diye bakıyorum. Evet, şu ses kısma butonunun orada çok zor görebileceğiniz ufak bir çizik var arkadaşlar. Şu üst köşede de yine ufak bir çizik bulunuyor. Bu çizik bir tık daha büyük oluyor. Onun dışında cihaz neredeyse sıfır diyebileceğim kıvamda. Dokunmatik testlerini yapabilirsiniz. Yani dokunmatiği çalışıyor mu çalışmıyor mu onlara bakabilirsiniz ki ben baktığımda, kontrol ettiğimde dokunmatik kısmında herhangi bir sorun yaşamadım. Parmak izi okuyucu var biliyorsunuz, fiziksel buton var burada. Home butonu ve burada bir parmak izi okuyucu var. iPhone bundan sonra bu parmak izi okuyucuyu da zaten bıraktı. Dolayısıyla son kullanılan cihaz. Parmak izi okuyucu da sorunsuz, problemsiz çalışıyor. Hem home butonu hem okuyucu gayet stabil çalışıyor. Burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, bu şekilde cihazın genel kondisyonunun gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir sıkıntısının, sorunun olduğu olmadığını da söyleyebilirim. Zaten sorun problem çıktığında da kullandığınız zaman on iki ay içerisinde bu cihazı garanti kapsamında tamir ettirebiliyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde cihaz tekrar size ulaşmış oluyor. iPhone sekiz Plus'ın ekran boyutundan bahsetmek istiyorum. Ekranından bahsetmek istiyorum. Yani cihazın ön tarafına baktığımda altta ve üstte kocaman bir çerçeve bulunuyor ki bu zaten eski bir tasarım dili arkadaşlar. altı yıllık bir cihaz. Ama ekranına baktığımda beş buçuk inçlik Retina I P S bir ekran karşılıyor bizi ve Full H D çözünürlüğünde. Ekranı kesinlikle günümüz koşullarında bile hala çok güzel bir ekran. Yalnız eksi tarafı tabii ki altı yıllık bir cihaz olduğu için e, bunu çok da eksi saymayabiliriz ama günümüz için eksi diyebileceğimiz bir şey. E, altmış hertzlik tazeleme hızı var ve bu günümüz için artık biraz daha düşük kalıyor. Çünkü, çünkü arkadaşlar Xiaomi tarafında vesaire diğer taraflarda yüz yirmi hertzler neredeyse standart haline geldi. Özellikle bu fiyatlarda yüz yirmi hertzler neredeyse standart oldu arkadaşlar. O yüzden altmış hertz bir tık düşük kalabilir ama dediğim gibi altı yıllık bir cihaza göre ekranı mükemmel bir cihaz diyebilirim. Yani altı yıllık bir Xiaomi'ye, altı yıllık bir Samsung'a göre ekran gayet güzel duruyor. Kamerasından bahsedelim ki iddialı olduğu kısım da zaten kamera kısmı arkadaşlar. İki tane kameramız var arka kısımdaki zamanı için gerçekten iyi kameralar diyebileceğimiz kameralar. Çift kamera da yine kendi zamanı için Önemli bir özellikti. İki kameramız da on iki megapiksel, biri telefoto kamera, biri de normal standart kameramız oluyor. Standart kameramızda O I S desteği de bulunuyor arkadaşlar. Standart kameramızın f bir nokta sekiz diyafram genişliği de bulunuyor. Evet, bu kamerayla dört K altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. altı yıllık bir cihaza göre gerçekten çok önemli bir özellik. dört K altmış F P S video çekimi yapmak. Yine aynı şekilde telefoto kamerası sayesinde çok güzel portreler de elde edebiliyoruz. Gerçekten iPhone on bir ile çok rahat yarışabilecek portreler çekebiliyorsunuz ki e, kıyaslama görsellerini videonun devamına koymuş olacağım. İşlemciye gelelim. A on bir Bionic işlemci, yapay zekalı ilk işlemci oluyor arkadaşlar. İşlemcisi günümüz için hala fazlasıyla yeterli diyebileceğimiz işlemci. A on beş falan çıktı yani. Burada herhangi bir sorun olmadan cihazı günlük hayatta çok rahat kullanabiliyorsunuz. üç gigabayt RAM'i var. P U B G gibi oyunlarda akıcı çözünürlükte çok rahat bir şekilde altmış F P S alabiliyorsunuz ve sorunsuz bir şekilde oyununuzu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde bir oyun deneyimi sunan cihaz neredeyse piyasada bu fiyata bulamazsınız. Tabii ben bu cihazda oyun oynayacak mıyım? Hayır, oyun oynamayacağım ama ekstra bunu da belirtmek istiyorum. İşletim sistemi ve güncelleme kısmından bahsedelim. iOS işletim sistemiyle geliyor tabii ki, biliyorsunuz arkadaşlar. iOS on altıyı da sorunsuz bir şekilde aldı. iOS on yediyi alamayacak gibi söylentiler var. iPhone X ile beraber iPhone sekiz ve sekiz Plus serisi de artık iOS on yediyi alamayacak diyorlar. iOS on yediyi alamaması artık çok problem değil arkadaşlar. Ama önümüzdeki üç dört sene boyunca da bu uygulama, bu cihaz için uygulamalar kesinlikle güncel kalacaktır. Yani uygulama konusunda, güncel uygulama konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız önümüzdeki üç dört sene boyunca. O yüzden her ne kadar güncelleme kısmı eksi olsa da aslında bu fiyat bandında zaten iPhone'larda güncelleme alabilecek, yeni güncelleme alabilecek çok fazla cihaz yok. Neden iPhone tercih ettim ondan bahsedeyim. E, tablet Apple Telefon, ana telefonum Apple. Dolayısıyla bunun da Apple olması gerekiyordu. Benim için önemliydi. Hepsinin birlikte çalışabilmesi için, o ekosisteme dahil olabilmesi için özellikle bir iPhone tercih ettim. Bu cihazın pilinden bahsedelim. iki bin altı yüz yetmiş beş miliamperlik bir pili var. on beş wattlık şarj destekliyor ve aynı zamanda kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Batarya sağlığına göre bunun pil performansı değişse bile artık günümüzde bunların batarya sağlığı, eğer ikinci el alacaksanız bataryaları bitik durumda falan olacaktır muhtemelen. Bu cihaz hani yenilenmiş alırsanız en azından cihazın pili değişiyor. Pili değiştiği için de batarya kısmında birkaç sene kafanız çok rahat olacaktır arkadaşlar. Ben burada pil sağlığına bakıyorum. Şu anda pil sağlığım da yüzde yüz olarak gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu size altı yedi saatlik bir ekran süresi sunacaktır. Pil kısmında bir tık daha kötü diyebileceğim bir cihaz. Yani çok çok iyi, mükemmel bir cihaz değil. Çünkü iPhone'lar iPhone on bir serisine kadar falan, hatta iPhone on iki on üç serisine kadar pil kısmında bir tık eksi yazabileceğimiz bir markaydı. Yeni yeni iPhone'lar pil kısmında kendini e, göstermiş oluyor. Mesela iPhone on üç Pro Max kullanıyorum ve pil olayı gerçekten çok iyi. Ekstradan bu cihazda stereo hoparlör bulunuyor ve I P altmış yedi sertifikasına sahip. Yani bir buçuk metrelik bir suda otuz dakika kadar kalabiliyor bu cihaz. Bu da hani iyi sayılabilecek, özellikle evde sıçramalara falan bir şey dökülmesine karşı sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Evet, son olarak bu cihazın benim için eksilerinden bahsedeyim. Ekran çerçeveleri çok kalın arkadaşlar. Her ne kadar altı yıl önce çıksa bile ekran çerçeveleri daha ince olabilirdi. Pil kısmı benim için sıkıntı değil çünkü benim zaten pilim şu anda yüzde yüz kapasitede ama ikinci el bir cihazı alacaksanız pil kısmında fazlaca sorun yaşarsınız. Onu mutlaka belirtmek istiyorum. iOS on altıda kalacak olması da yine benim için her ne kadar çok önemli olmasa da, çünkü bu benim ana cihazım değil, ikinci cihazım ama benim için yine eksi sayılabilecek bir durum. Çünkü donanımı gerçekten güçlü bir donanım ve aslında iOS on altı, on yedi, on sekizde çok rahat bir şekilde kaldırabilecek bir cihaz arkadaşlar. O yüzden hani on yediyi vermemeleri tamamen bir güncelleme politikasından kaynaklanıyor. Evet, iPhone sekiz Plus ile alakalı benim anlatacaklarım bu kadar. Hem iPhone sekiz Plus hem de yenilenmiş cihazlarla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.